Merhabalar, ben Doktor Münür Şago. Bugün sizlere düşük riskini artıran meslek grupları var mı acaba? Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Özellikle gece vardiyasında çalışan gebelerde düşük oranının arttığını biliyoruz. 2019 yılında Danimarka'da yapılan bir çalışma bunu çok net olarak göstermiştir. 22 bin kadın üzerinde, gebe kadın üzerinde yapılan bir çalışma var. Ve haftada 2 defa gece vardiyasına kalanlar ile hiç gece çalışmayan kadınlar kıyaslandı ve şu bulundu: %32 oranında düşük riski bu gece çalışan kadınlarda artmaktadır. Hatta bu oran daha da belki artabilir. 2'den fazla 3 veya 4 gece gece vardiyasında kalan kadınlarda bu oran daha da fazla artmaktadır. Bundan dolayı biz gebelerde özellikle gece uykularına önem vermelerini istiyoruz. Yani düzenli bir hayat yaşamaları ve gece düzgün uyku uyumaları gebeliğin devamı bakımından özellikle de ilk 3 ayda düşük olmaması açısından aslında çok önemli. Tabii ki yapılan başka çalışmalar da var. Özellikle çok fazla ayakta kalan, çok yoğun çalışan, ağır kaldıran gebelerde acaba düşük riski artıyor mu diye. Benim yaptığım araştırmalarda böyle bir şey göremedim. Özellikle tabii ki rahimle ilgili sorunu olan, rahim ağzında yetmezliği olan kişilerde erken doğum riski bir miktar artmaktadır ama ilk 3 ayda bebek zaten çok büyük bir kitleye ulaşmadığı için ilk 3 ayda çok fazla ayakta kalsanız bile düşük riskinde bir artış olmamaktadır ama 6. ve 7. aydan sonra erken doğum riski gerçekten artmaktadır. Yine başka bir grup kadınları ele alırsak, özellikle sigara içilen yerlerde çalışan gebelerde düşük riski anlamlı olarak artmaktadır. Mesela gece kulübü, bar veya kasinolarda biliyorsunuz sigara bir şekilde içiliyor ve bu kişiler burada kendileri sigara içmiyor olsalar bile duman altı oldukları için bu duman altı tırnak içinde kaldıkları zaman düşük riski artmaktadır. Yine son zamanlarda yapılan bir çalışmada bu düşük riskin özellikle %10-12 oranında daha fazla olduğunu göstermektedir. Bundan dolayı eğer böyle bir yerde çalışıyorsanız mümkün olduğunca aslında bu işinizi bırakmanızı tavsiye edeceğim. Çünkü duman altı olmak düşük riskini anlamlı derecede artırıyor. Tabii ki duman derken bu duman kaynağı bir tek sigara demek değildir. İtfaiye de çok ilginç bir çalışma yine. İtfaiye görevlisi olarak çalışan, tabii ki yurt dışından bahsediyorum, kadınlarda Çünkü bizim toplumumuzda kolay kolay gebe bir kadını yangın söndürmeye göndermiyorlar ama yurt dışında yapılan bir çalışma var. İtfaiye görevinde çalışan ve orada yangın söndürme işinde bulunan, duman altı olan kadınlarda da yine diğer kişilere, diğer gebelere göre düşük riskinin anlamlı derecede arttığı kanıtlanmış durumda. Onun için mümkün olduğunca sigaradan, dumandan uzak durmamızda fayda var. Yine başka bir çalışmada uçuş görevlileri, yani kabin görevlileri ve pilotlar aslında uçağa bindikleri zaman uçak ortamı çok yoğun oranda radyoaktif alan içermekte. Oradaki sinyaller, telsizler ve bu yoğun radyoaktif dalgalara maruz kalan bu görevlilerin özellikle de çok uzun uçuş vardiyalarına giriyorlarsa ve uyku düzenleri de bozulmuşsa düşük oranlarının diğer sağlıklı, yani uçakta çalışmayan, radyoaktif alana maruz kalmayan ve düzgün uyuyan kişilere göre bu kişilerde düşük oranının yine artmış olduğunu bilmekteyiz. Onun için yine bu meslek grubunda çalışanların da mümkün olduğunca vardiyalarını azaltmaları ve mümkün olduğunca havaalanında, yani yer, zemin görevlerinde bulunup çok fazla uçak görevine katılmamalarını tavsiye ediyoruz. Ve yine başka bir grup kimyasallar. Kimyasallara maruz kalan gebelerde de düşük oranının bir miktar arttığını biliyoruz. Özellikle hangi grup diyelim? Mesela saç boyası, tırnak işinde çalışan gebelerin çok fazla sayıda bu kimyasallara çıplak ten ile temas etmeleri durumunda düşük risklerinin bir miktar artabileceğine dair yayınlar var. Tabii ki bunlar çok bariz değil. Örneğin yani gece uykusuz kalmak veya sigara kadar bariz olmasa da diğer faktörlerle birlikte bir de bu kimyasalların anlamlı derecede aslında düşük riskini artırabileceğine dair kanıtlar var. Yani benim buradan size vermek istediğim mesaj, yani eğer bu iş gruplarında çalışıyorsanız mümkünse bunları değiştirmeyi deneyebilirsiniz. Eğer olmuyorsa da mümkün olduğunca uykunuza dikkat edip sigaradan uzak durup mümkün olduğunca çok ayakta kalmayıp ve mümkün olduğunca da kimyasallara çok maruz olmadan kendinizi koruyarak riskinizi azaltabilirsiniz.